Sevgi her şeydir başlığını taşıyan metin aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar bir metnin başlığını belirlerken metni en çok kuşatacak ifadeyi bulmam gerekiyordu. Burada da tam tersi bir soru sormuş bana. Başlığı vermiş, altını doldurabileceğim metni arayacağım. Bakalım. Sevgi her şeydir başlığıyla alakalı metni arıyorum. A. Sanat insanoğlunun yarattığı en yüce değerdir. Çünkü bir sentezdir. Bütün çağların, bütün çağlardaki insanların meydana getirdiği en yüce unsurdur. Bundan dolayı sanatın etkileme gücü çok fazladır. Toplumları bir arada tutan güç olması bundandır. Burada arkadaşlar sevgiyle değil sanatla alakalı bir şeyler söylemiş. Dolayısıyla A şıkkındaki metin olamaz. B. Huzursuz bir toplum baskısıyla huzurlu hale getirilemez. Baskıyla huzurlu hale getirilemez. Şiddet daha büyük şiddetleri doğurur. Akıllı yöneticiler şiddeti reddeder. Onun yerine toplumdaki huzursuzluğun nedenini araştırır ve onu ortadan kaldırır. Böylece toplumun huzuru sağlanmış olur. Burada da toplumun huzuruyla alakalı bir şeyler söylemiş. Sevgiyle alakalı hiçbir konu e, işlenmemiş. Eledim. C. Sevgi hayatımızın anahtar kelimelerinden biri. Evet, sevgiyi bulduk C şıkkında. Sevgisiz bir hayatın lezzeti olmadığı gibi böyle bir hayatta huzuru yakalamak da zor. Sevgiyle büyüyen çocuktan, sevgiyle yapılan işlere, hatta pişirilirken sevginin de katıldığı yemeğe kadar sevginin değdiği her şey bambaşka bir hale bürünüyor. Sevgisiz kalan kalplere ise bencillik, para hırsı, merhametsizlik ve vahşet duyguları yerleşerek toplumu telafisi olmayan sonuçlara götürüyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sevginin her şey demek olduğunu C şıkkında anlatıyor. Dolayısıyla C şıkkındaki metnin başlığı sevgi her şeydir olabilir. Cevabım dolayısıyla C olacak. D'yi de kontrol edelim. Komşu komşunun külüne muhtaçtır sözü boşuna söylenmemiştir. Bu nedenle komşularımızla olan ilişkilerimizde oldukça hassas davranmalıyız. Mesela üst kattaki kiracının alt kattaki ailede hasta olduğunu bilmesi ve ona göre hayatını biraz daha sessiz geçirecek şekilde düzenlemesi, sağdaki komşunun radyonun sesini kendi duyacağı kadar açmaya özen göstermesi, üst kattakinin pencereden su dökmemesi veya öteberi silkelerken aşağıdakinin halini düşünmesi iyi ilişkiler kurmada bizim en değerli hazinelerimizdir. Aslında kötü bir şey yapmamak bile komşuluk ilişkilerinde büyük bir nimettir. Burada da arkadaşlar komşulukla alakalı bir şeyler söyledi. Sevgiyle alakalı bir şeyden bahsetmedi. Bunun da başlığı olamaz, sevgi her şeydir başlığı. Dolayısıyla bunu da eledim. Cevabım neymiş? C şıkkıymış arkadaşlar. C.
Çocukluk anıları başlığını taşıyan metin aşağıdakilerden hangisidir? Okuyalım. A. Herkes gibi bizim de bir evimiz var. Yağmurlar ve fırtınalarla dış manzarası kararmış bu evde gözlerimizi dünyaya açtık. Evimizin içindeki odanın her birinin e, sevinçli veya acıklı tarihleri var. İşte bu sofada büyük babamız öldü. Şu odada annemiz gelin olunca başından para serpilmiş. Evimiz, ailemiz ve biz. Hep bir vücuttuk. Biz evimiz içinde ailemizi, muhitimizi, ecdadımızı severdik. Bunun başlığı arkadaşlar çocukluk anıları olamaz. Evimiz ve ailemiz olabilir. Evle alakalı kavramlar olabilir. Dolayısıyla bunu elemek zorundayız. Eledik. B. Bilinç altında derin ve silinmeyen izler bırakır çocukluk anıları. Evet, çocukluk anılarına başladı. O zamanın yaşantısından çok uzaklaşılmasa da yıllar sonra rast gelen en ufak bir sembol aniden çağrışım yaptırır. Kişiyi çocukluk günlerine geri götürür. Anlık bir görüntü, bir tat, bir koku insanı vaktiyle yaşamış olduğu anın tam da orta yerine sürükler. Isırılmış olan bir pamuk şekerinin tadı, kağıda sarılıp elinize tutuşturulmuş olan ekmeğin mis kokulu sıcaklığı kalır hafızalarda. Evet arkadaşlar, burada çocukluk anılarından bahsetmiş. Dolayısıyla çocukluk hatıralarından bahsediyor. Ee, yani bu metnin başlığı çocukluk anıları olabilir. Cevabım B. Diğerlerini de kontrol etmek için okuyacağız. C. Kar uyuşuk, isteksiz ve zevksiz yağıyordu. Hava gökyüzüyle yeryüzünün arasını dolduran boşlukta katılaşmış ve kar bu katılıkta ancak boğulmamak için uyku halinde sallanıyordu. Bu metnin başlığı arkadaşlar kar olabilir, kış olabilir fakat çocukluk anıları olamaz. Devamını okumama bile gerek yok, eledim. D. Evlerde sürekli temizlik yapılıyordu. Camlar siliniyor, halılar süpürülüyordu. Oysa sokaklar ve meydanlar aynı şekilde temiz değildi. Canan bunu anlamıyordu. İnsanlar evlerine özen gösteriyor ama yaşadıkları şehirlere kötü davranıyordu. Araba camlarından boş kutular fırlatıyor, piknik sonrası çöplerini toplamıyordu. Burada da arkadaşlar temizlik, çevre temizliği konusunda başlığında bir metin olabilir. Dolayısıyla bunu da eledim. Başlığım çocukluk anıları olamaz. Çocukluk anıları başlığı sadece B şıkkına getirilebilir. Cevap Bursa. Bu görsele getirilebilecek en uygun başlık aşağıdakilerden hangisidir? Şıklara bakalım. A. Yedikçe ölüyoruz. B. Sağlıklı yaşam sporu. C. Türkiye'nin israf raporu. D. Türkiye'deki ölüm sebepleri. Bakalım nelerden bahsediyor arkadaşlar.
İsrafın gölgesinde milyonlarca insan açlıktan ölürken bir yandan da dünya yeni bir hastalıkla karşı karşıya, obezite demiş. Devam edelim. Dünya yirmi sekiz yılda iki kat arttı. iki bin on beşte kilo fazlalığından dört milyon ölüm. Trafik kazalarında ölenlerin üç katından fazla. Obezitede ölüm nedenleri diyabetli bireyler, kalp damar hastaları demiş. Güzel. Burada ne diyor? Erişkinlikte obezite yüzde otuz beş Mısır demiş. Çocuklarda obez-, çocukluklarda obezite yüzde on üç A B D demiş. Hem çocukluk hem erişkinlikte Çin demiş. Birinci sırada büyük ihtimalle arkadaşlar. Dolayısıyla bu metnin başlığı ne olabilir? Yemek, hastalanmak ve ölüm ekseninde bir metin var. Yedikçe obezite olmak, obezite oldukça ölüme daha da yaklaşmak e, çerçevesinde bir metin yazılmış. Bu açıdan baktığımda arkadaşlar A şıkkı bu metnin başlığı olabilir. Yedikçe ölüyoruz. Dolayısıyla cevabım A şıkkı olmalıdır arkadaşlar.